Hong Kong'daki bu gösterilerin A B D'nin bir eseri ve A B D tarafından finanse edildiğini söylemek hayalcilik olmaz. Çünkü A B D'nin Çin'e karşı açtığı ticaret savaşı ve son olarak Asya'ya füze konuşlandırma planı olayların nedenini aslında gösteriyor. Yani yapılan her Hong Kong değerlendirmesinde A B D'yi işin içerisine katmamak tek kelimeyle dezenformasyon amaçlıdır. bir Temmuz bin dokuz yüz doksan yedide hatırlayın, Tony Blair'in İngiltere Başbakanı olduğu dönemde Hong Kong İngiltere sömürüsünden çıktı ve yapılan bir törenle Çin yönetimine verildi. Ancak son yirmi iki yılda büyük siyasi krizlerin yaşandığı bir Hong Kong izledik. Bunun son örneği de Çin'e iade yasası ile yaşandı. İşin aslı Hong Kong'da kendiliğinden gelişen bir halk hareketi yoktur. Bakın, altmıştan fazla milyardere sahip büyük bir finans merkezi olan Hong Kong'dan bahsediyoruz. Bu sayı finans merkezleri olan İngiltere, Kanada, Güney Kore, İtalya ve İsviçre gibi dev ekonomilerde yaşayan milyarderlerden bile daha fazla. Ayrıca Hong Kong'un ultra zenginlerinin sayısının da on bin kişiyi aşarak New York'takileri geçtiğini belirtmekte de fayda var. Yapılan bir araştırmada en zenginlerin olduğu listenin başını Hong Kong çekiyor. Onu New York takip ediyor. Ardından sıralanan dünyanın diğer en zengin nüfusuna sahip şehirlerse Tokyo, Los Angeles, Paris, Londra, Chicago ve San Francisco.